Kıssadan Hisse. Yazan Ahmet Mithat Efendi. Osmanlı'nın birisi Rumeli'de bir çayırdan geçerken bir tepe ot her tarafından ateş alarak yanmakta ve üzerinde büyük bir yılanın dahi kıvranmakta olduğunu görünce atının yem torbasını kargısının ucuna bağlayıp uzatır ve yılan kangal kangal olup torbanın içine girdikten sonra onu çekip kurtarır. Bundan sonra yılan, "Ey Osmanlı, beni kurtardın ama karnım aç, ben seni yemeliyim" dediğinde Osmanlı, "Canım Allah'tan kork, ben seni ateşten kurtardım, iyiliğe kemlik olur mu?" dediyse de yılan, "Bu alemde bazı yaratıklar vardır ki iyiliğe kemliği meşru görürler. Siz insanlar ve biz yılanlar dahi bu çeşitten varlıklarız. Eğer inanmazsanız şu karşıki çayırda bulunan öküze soralım." Ve ikisi birlikte öküzün yanına gidip başından geçen olayları bir bir öküze tekrar eyledi. Öküz, "Evet, yılanın hakkı var. Zira iyiliğe kemlik meşru olmamış olsaydı, mesela ben bu halde bulunur muydum? 15 senedir sahibime çift sürdüm, araba çektim. Şimdi artık ihtiyar oldum. Kuvvetim kalmadı. Böyle bir halde beni emekliye ayırıp ölünceye kadar rahat rahat beslemeleri onların insafı ve insanlık şanı değil miydi? Halbuki beni buraya bıraktılar. Her gün kasap gelip yokluyor ve biraz daha semirir isem keseceğini sahibime söylüyor" dedi. Sözü uzatmayalım. Osmanlı bu hali herhangi bir hayvana sordu ise uygun bir hüküm ve cevap alamadığından mahzun mahzun yolda giderken karşısına bir tilki çıktı. Ve Osmanlı başından geçenleri bu tilkiye de anlattı. Tilki davayı dinledikten sonra Osmanlı'nın kulağına eğildi. "Tabii ya, siz de böylesiniz. İyiliğe kemlikten geri durmazsınız. Eninde sonunda bana bir kötülük etmeyeceğini bilsem seni bu yılanın elinden kurtarırdım. Lakin korkarım" dediğinde Osmanlı tilkiye yalvarıp yakarıp kendisine bir çömlek yağ dahi hediye edeceğini söylediğinde tilki, "Bu sözlere her ne kadar inanmamakta isem de bari kurtarayım" deyip yılana karşı şu şekilde hitap etti.
Sen bu torbaya girdin diyorsun ama bu kadar uzun bir hayvanın böyle bir torbaya sığması imkansızdır. Onun için davanı ispat et de gözümüzle görelim dedi. Ve yılan davasını ispat etmek için kangal kangal toparlanıp torbaya girer girmez tilkinin adama yaptığı bir işaret üzerine Osmanlı koca bir kaya ile torba içindeki yılanı ezip telef eyledi. Bundan sonra Osmanlı filan gün filan ağacın dibine bir çömlek yağ getireceğini vaat ederek köyüne gidip kendi kendine biraz düşündüğü zaman bu tilkiye 30-40 kuruşluk yağ götürmekten ise 40-50 kuruş edecek derisini almak daha akıllıca iştir diye eline bir boş küp alıp o söyleştikleri yere gitti. Tilki bir taş arkasında gizlenmiş olduğu halde Osmanlı'ya şöyle seslendi. İnsan kısmına itimat etmek doğru olmaz. Benim sana güvenim yoktur. Sen küpü orada kır, yağlar yere dökülsün ve sen de oradan ayrıl. Ben sonra gelirim dediğinde Osmanlı da meseleyi anlayarak küpü kırıp boş olduğu anlaşılınca tilki kendisine haydi kuzum haydi, sen bir ahmağı bul da git onu aldat. Ben senin ne yapmak istediğini daha omzundaki tüfeği gördüğüm zaman zaten anlamıştım dedi. Hisse. İnsan kötülük ettiği kimseden şöyle dursun, iyilik ettiği taraftan dahi mükafat beklemek hususunda şu tilki kadar ihtiyat gösterir ise akıllıca bir hareket etmiş olur. İyilikleri, güzellikleri yazmak sırf hayaldir ve fenalıkları, çirkinlikleri yazmak mahz-ı hakikat ve aynı tabiattır iddiasında bulunuyorlar. Halbuki birçok cihetlerinde fazilet dahi bulunan bir alemi tamamı tamamına dar-ı meayip tarzında tasvir etmek dahi hayaldir. Hakikatten, tabiattan büsbütün uzak bir hayaldir. Biz ise Balzac gibi, Victor Hugo gibi ahlak önderlerini ve biraz güleceksiniz ama bir savcı gibi itiraf ederiz ki hatta Paul de Kock gibi şaklabanların bile felaketlerinden anlaşıldığı veçhile ekseriya sefahat alemlerinde de pek çok güzellikler görüyoruz.